İstanbul'un her köşesinde tarih yatıyor. Bu yerlerden biri de Büyükçekmece'ye bağlı Celaliye Mahallesi. Celaliye'de yıllardan beri toprak altında kalmış tarihi çeşme ve havuzlar temizlenip restore edilerek kullanıma açılıyor. Bölgedeki eski evlerin restorasyonu için de çalışma başlatıldı.
Mehmet Güven 103 yaşında bir İstanbullu. İstanbul'un tarihi yarımada dışında da tarihi olduğunun canlı tanığı.
Bu köyü Küçük Amerika ismini takmışlardı. Öyle bir köydü. Nerede kaldı o Küçük Amerika?
Mehmet Güven'in bir asırlık ömrünün geçtiği Celaliye şimdilerde bir sayfiye yeri. Ancak bu sayfiye yerinin ve yazlıkların ortasında 1800'lü yıllardan günümüze kalan tarihi bir doku var. Şimdi bu doku yeniden gün ışığına çıkıyor. Yıllardır toprak altında bakımsız ve işlevsiz bir şekilde duran tarihi çeşme ve havuzlar Büyükçekmece Belediyesi'nin çevre düzenleme çalışmaları sırasında temizlenerek restore edildi.
30 ila 40 santim şeyle toprağa gömülü vaziyetteydi. Biz bu toprağa gömülü vaziyeti çıkartarak kaidesini de ortaya çıkardık.
Celaliye'de böyle 3 havuzlu çeşme var. Köy içinde en az onlar kadar güzel, çok sayıda çeşme bulunuyor. Şimdi bu çeşmelerden yeniden su akmaya başladı.
Yapılan çalışmalar sırasında gördüğünüz bu yolun yaklaşık 1 metre altında mermer bir yola rastlandı.
Ancak yıllar içinde bu mermer yolun üstü iki kat asfaltla kaplanmış ve çevresine evler yapılmış. O evlere zarar vermeden tarihi mermer yolunu gün ışığına çıkarmak zor görünüyor. Celaliye'nin içinde geçmişi anlatan çok sayıda tarihi ev de var. Bu evlerin tamamına yakını harabe niteliğinde.
Bu ahşap evlerin tekrar geri kazanılması noktasında hem özel idare hem belediye hem de oradaki bu mülk sahibi, çünkü bunlar hepsi özel mülkiyet, mülk sahibi vatandaşlarla işbirliği içerisinde bunları da tekrar geriye kazandıracağız.
Celaliye, İstanbul'da kıyıda köşede kalmış tarihin sadece küçük bir parçası.